Benim başörtülü kızlarıma, başörtülü bacılarıma saldırdılar. Bununla da kalmadılar. Dolmabahçe Camii'ne maalesef bira şişeleriyle girmek suretiyle, ayakkabıyla onu da yaptılar.
Maskeleri takın. Maske nerede maske? Arkadaşlar biraz yayılalım. Maskeleri takın.
Volkan abi. Volkan abi.
Müge nerede?
Bilemiyorum.
Sağlık problemi olmayanlar bu köşeye geçsin.
Sağlık o abi aslında.
Ya sen sonra sonra çok.
Astımı mı var? Astımı. Ha?
Allah.
O kim ya?
Bilmiyorum. Sedaların sağ kapının önünde.
Dışarıdan mı geldi? Hayır, yürüyordu burada bir şey.
Neredesin? İçeri gir, içeri, içeri.
Dövmüşler, 30 kişi dövmüşler. 30 kişi dövmüşler.
İçeri gir, içeri. Ya içerideyiz, içeri.
Buraya flaşlar. Ya şu eleman.
Beyler. Gençler bir yardım edin, yere alalım ya.
Arkadaşlar.
Bunu demirin üstüne alalım mı?
Arkadaşlar. Burada klip var. Ya kenara alalım ya şuraya alalım. Şeyden alalım, şu tarafa alalım.
Yok yok, demirin üstüne indirelim.
İçeride mi sıkıyor?
Tamam, şimdi işi olmayanlar çıksın arkadaşlar.
Yat yere. Uğur nerede?
Yat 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 yat.
Arkadaşlar
Yat. Yat.
Yat yere. Kafanı koy.
Steril var. Var steril var, geliyor.
Şurada şurada.
Kafasının altında bir şey.
Kafayı altına bir şey kullanabilirsin.
Şuradan al.
Hemen burnuna tampon yapalım. Adrenalin var mı elimizde hiç?
Eldiven ben de yarım doz alacağım ya.
Tamam, yarım doz yeter, ne yapacağız zaten? Gazlı bez verin arkadaşlar. Batikon gazlı bez verin. Hadi çabuk. Gazlı bez var. Batikon. Gazlı bez bende. Eldiven ihtiyacım var. Gazlı bez yok. Gazlı bez buradan gönder. Şuradan gazlı bez alsana şuradan. Bir tane pasta verir misiniz? Gazlı bez. Biber de değil. Al al. Işın daha ihtiyaç var mı? Daha ihtiyaç var mı?
Halkına kurşun sıkan, tanklarla, toplarla şehirlere baskınlar düzenleyerek sivilleri öldüren bir yönetimle kimse ne dost olabilir ne de böyle bir yönetime güven duyabilir.
Söylemek istediğim şu. Neden buradayız onu söyleyeyim isterseniz. Allah'ın yaratmış olduğu, herkesin eşitçe kullanma hakkının olduğu bu yeşil alan kapitalistlere peşkeş çekilme kararı alındı. Ve buna karşıyız. Böyle olmamasını gerektiğini düşünüyoruz. O yüzden buradayız.
Başka bir söyleyeceğiniz yok mu? Ne kadar ilk defa mı geliyor?
Yok, 6 gündür buradayız. Şafak baskınında da buradaydık. İnsanlar burada sessizce gayet onurlu bir duruş sergilerken hiçbir şey yapmadıkları halde 3 yerden aynı anda fişeklerle girdiler ve insanları katletmek için girdiler resmen. Bunu kınıyorum. Böyle bir zorbalık olamaz. Böyle bir Müslüman istemiyorum. Böyle bir başbakanı da reddediyorum.
Peki o siz bahsedilen marjinal gruplardan biri misiniz?
Ben marjinal olduğumu düşünmüyorum ama eğer öyle diyorsan ben marjinalim. Marjinal olmak buysa marjinalim, kabul ediyorum.
Sizden var mı bir şey söylemek isteyen? Sağ olun.